İşte okul baş.
Akşam ben de çarşıdan gelirken gördüm onu, dedim ne yapar?
İyi günler çocuklar. Hocam kızınız mı?
Ya,
Yok.
girdim dükkana, aldım ona ekmek, nohutlar, başka bir şeyler aldım.
Yeni öğrencimiz. Hı hı.
Bunu diyorum yesin evde. Başka. Sonra gari nerede görüydüm onu hep alırdım onu. Yerdim. Aç kalın. Evet.
Burada bu hoca neden oturmuyor? Otur. Ha. Bir dakika, bu buradaydı. Kalk bakalım. Ben burada oturacağım. Seninle uğraşamam şu an. İşte otur. <laughs> Telefon attım. Bu arada bu kimin telefonu? Biliyor musunuz? Bunun. Ama kullanmayacak. Otur. İşte ders çalışıyorlar. İşte bunu ders çalışıyorlar sanırım. İşte zil çalıyor arkadaşlarım. Ben dışarıdayım, geleceğim mi? Yok geleceğim. Yok gelmeyeceğim. Tamam. Sen gelecek misin? Tabii ki. Şu yeni kız çok tatlı değil mi? Ay hiç güzel değil. İşte bunlar nerede oturuyorlar? Her zamanki bu burada. Bu da burada hep. Hadi gel kardeşlerimizin yanına gidelim. Ya yeni kızım. Ne yapıyorsunuz burada? Yeni kızlarla alakalı konuşuyoruz. Bence tatlı bir kız. Ne? Dur konuşmasın. Daha kim kötüdür içi? Bunlar güneşli arkadaşı olmuş bile. İşte gider.
Şekerden öyledir. Şekerden öyle.
Dışarı çıkacağım. Aa, bizim mahalledeki salak çocuk. Arkadaşlar neden bunu giydirdim? Tatlı olmamış mı? Değil mi? Almış.
3 tane gelin var, 4 tane gelin var. Tamam.
Ben de yanınıza oturabilir miyim? Bu arada biz grupuz. Yo, otursun konuşalım. Aa, buyurun burada otur. İşte bu kankam benimle. Gel. İşte bunlar burada.
Üf. Ben sizinle oturmayayım artık. Kızlar malum gitti ya. Lan. Kızlar daha güzel muhabbetleri sizden.
Arkadaşlar nasıl tamam dersiniz? Koray'ımın yüzüne nasıl bakacağız? Lan bunu sen mi diyorsun köpek? Ne yapacağız lan? Nasıl bulur lan ne yapıyor? Kadınlar böyle, bunlara güven olmaz. Ne yapacağım lan ben?
Evet. Dışarı çıkayım. Gel kanka.
Ya doğum günü sırası mı şimdi? Ne yapacağım ben?
İşte bunlar burada oturur konuşurlar. Şimdi ben nasıl olacağım şu kız kardeşimin şeysine?
İşte aşık oldum.
Ben nasıl olacağım şu kıza? Ay kızım diyorum, kardeşimin şeysine. Hediye alalım. Sanırım son ders. Arkadaşlar şu o kız var ya, ne yenisi geldi. Ona da bu arada Su. Buna da Elif. Buna da Elif. Gözde. Arkadaşlar isimleri kafadan unutuyorum. Lena diye ben Lena'ya tanıdığım bir YouTube'dan birisinden duydum ondan. Çöplere attığıma bakmayın. Ama arkadaşlar açan burada prova olacak ya. Ben de hareketlenme yok. Ne yapacağım? Neyse hadi işte zil çalar. Son derse nasıl gideceğiz? Ay bunlar bir dakika yanlış bir şey yaptım. Arkadaşlar durduk yere bu şey açılıyor. Senin oldu. İşte burada dururlar. Kanka gel içeri. Arkadaşlar sesleri duyduğunuza bakın.
Nereden biliyordun ya?
Kanka gel, bu ikinci ders zaten matematik hocası gelecek. İkimiz oturalım. Arkadaş bu kızlar kız kimler konuşuyor? Şunlarla konuşuyor işte. Kız. Ay ne alaka kız, ne yapacağız biz bu matematikte zorlanıyorum. Bak ben bunu kapayım. Hadi gel. Hadi gel. Tuvalete gidelim, sonunda gidemiyoruz. Biliyorsun işte tuvalete giderler. İşte gelirler. Arkadaşlar uzatmayacağım o kadar. Tuvalete gitmeye çok istemiyorum, getireyim.
Bu derslik ikiniz oturun. Anlaşan bunlar. Anlaşan bunlar bize fena küsmüş. Ne alaka? Kardeş kardeş yüksel mi? Doğru. <laughs> Bize, evet, benim abimle çok küsüyoruz. Matematik hocası geldi. Valla hiç uğraşamam şimdi. Tamam, matematik. Aha, gözlüğü kaçtı. Arkadaşlar gözlüksüz haline bakın. Aha, kaşlara bak. Çirkine benziyor. Ha, oturun yerlerinize. Hocam oturuyoruz ya. Çok sinir oluyorum. Arkadaşlar matematik hocasından sinir olanlar. Ben olmuyorum. Zaten bana öğretmenim giriyor matematikte. Rahatsız olmuyorum. Yani hiç rahatsız olmuyorum. En sevdiğim ders matematik, Türkçe değil. Türkçe'de çok sıkıntı. Hep yazıyorsun. Matematikte gene tahtaya çıkıyorum. Arkadaş bana sevgiler. Tahtayı sileceğim, bir şeyler yapayım. Hocam biz Elif ve Gözde ne alaka? Öğretmenim tuvalete gidebilir miyiz? Tamam gidin çocuğum ama çabuk gelin. Kanka benim çok tuvaletim var. Benim de. Biz tuvalete gidebilir miyiz? Gidin. Ha, hoca oradaydı. Hoca ne alaka? Hoca tuvalet.
Ali ver yastıklarımı oradan. Battaniye mi? Nerede? Nerede? Tamam.
Arkadaşlar biraz beklettim değil mi? Arkadaşlar çok direkt. Kızlar vallahi perfect. Çok giderler. Neden ben hep garip? Ne alaka buraya? İşte giderler. Şimdi uğraşmayacağım. Kim tahtayı silecek? Hocam ben yeniyim ya, ben sileyim. Hayır. Lena çık tahtayı sil. Tamam. Buradan buraya. Tamam hocam ben sileyim. Şurada işte tahtanın yanında. Şimdi oraya kadar gidemiyorum.
Kaç dedim sana çimentoda oturmaz. Ha?
Hocam sildi.
E ne olmuş ama neci donarsın ondan, götün donar oradan. İçeri gir.
Hocam ya oturalım. Tamam ya tuvalete gelin. Allah. Arkadaşlar bunun saçı neden turuncu? Turuncu saçlar. İşte bunlar daha gelemez. Bunlar tuvalette saçlar bakımı yapar. Arkadaş.
Sevmiyorum.
Anladım.
Hüseyin sana bir şey soracağım. Sor abi. Sen Titanic'i biliyor musun?
<laughs> Geldik sonunda.
Bak gel anlatayım sana şimdi.
Aynen.
Nasıl bir şey? Hüseyin şimdi bu güvertedeki müzisyenler var ya Titanic'te.
Ay bir dakika. Yanlış tam şuraya.
Hı hı. Onların hepsi roman çocuğu.
Yanlış yere koyulmuyor. İşte bunlar.
Tabii. Benim akrabam ama.
<laughs> Yazarım şu an o kadar sinir oluyorum yazmaya.
Akraban mı oradan?
Evet dedim yanlış bir şey yaptım.
Ben anlatayım sana. Bir gece vakti Hüseyin
2.
Aylardan çok soğuk.
Arkadaşlar zor istemem şimdi zor şeyler yapayım.
Titanic'te gidiyoruz, yiyeceğiz sanıyoruz. Yiyeceğiz yapıyoruz. Evet. Zenginler sağdan soldan geçiyorlar işte spor yapıyorlar falan.
<laughs> Sileyim mesela. Aldık sileyim.
Evet. Allah'ım dedim şimdi bir sıkıntı var.
4 artı 4.
Bir şey olacak, bir şey olacak. Derken Hüseyin ta böyle bir anasının gözü kadar bir tane buzdağı.
2 artı 4.
Yemin ediyorum sana var ya bir çıktı önümüze böyle.
Bu yine 8.
Dedim aga biz buna çarparız.
Neyse çocuklar zil çaldı bu son derslerde.
Biz dedim buna çarparız. Hemen koştum ta Çaldım zili çalıyorum.
Nerede? Bu zaten bugün arkadaşlar son günü olsun.
Kaptan yok. Kaptan yok. Kaptan var mı?
Cuma.
Yok kaptan.
Bir gün cuma, hadi çocuklar eve gidin.
Kaptan yok artık tamam aga geldi.
İşte dağılırlar.
Aç ben oraya gidiyorum yok.
İşte yok bu gitsin.
Hiç. Aga biz çok yedi geçirdik buzdağı.
Arkadaşlar seslerden özür dilerim ama
Bir baktım Titanic'in yan taraf kabak gibi açılmış böyle.
ne yapayım?
Ah dedim aldık işin içinden dedi.
Sonra bunlar kalır.
Nasıl canım sıkıldı o kaptana, nasıl giydim o kaptana.
Lena.
Bak Hüseyin koca okyanus gitti o kadar buzdağına çarptı.
Abi çok fena döveceğim. Neden derste bana yan gözle bakıyor?
Gördün değil mi? Nasıl canım sıkıldı bir tane tek rakı koydum tepesine.
Senle görüşeceksin Yiğit Efe.
Ben o düşen buz parçalarından bir tane attım içine.
Arkadaşlar <laughs> böyle çok güzel şey oldu.
Ondan sonra tabii dedim bari gidiyorsan vatiz gideyim ne yapayım?
Arkadaşlar siz Kotaki Language bakıyor musunuz?
Bir çaktım ona böyle zaten sinirim de bozuk.
Ben çok bakıyorum. İşte bunlar gitsinler defolsunlar.
Enişte sen tam gel ben sana içeride kahve ısmarlayayım kurban olayım gel.
Ya sus tamam.
Ben o şey yapacağım seni. Annemlerin yanına da gideyim
Neyse seninle görüşeceğiz Aslan.
Ondan sonra da Hüseyin enişte ya.
Arkadaşlar ben sadece iki kişi kullandım. Yiğit Efe ve Aslan.
Su geldi buramıza.
Bunlar gene Asel, Lena işte.
Soğuk bir de anam dedim kesin batıyoruz. Kemalci Raci var. Kemal deyince Kemal şişti tabii. Allah'ım dedim vallahi batıyoruz bak. Hiç bilmek unutmuyorum.
Özür dileyelim.
Eksi 40, eksi 80 o derece yani.
Hayır.
Ondan sonra bir tane yaşlı amca var hiç unutmuyorum bak.
Ben özür dileyeceğim. Sana küsmedi.
Böyle geldi iki büklüm.
Lena birlikte bir şey konuşsak olur mu?
Zaten su burada bir şey kuru gibi oldu. İlk boğulan yolcu hiç unutmuyorum seni.
Lena konuşalım mı?
İlk boğulan yolcu.
Kanka bizi yalnız bırak.
Efendim hocam çaldım zili demek dedi abi.
Seninle görüşeceğiz abi. Tamam dur ya.
Vallahi öf dedi şey dedi anlamadım.
Ya dur. Ne güzel dur dur.
Gitti abi öf dedi öf dedi gitti zaten adam.
Neyse. Gel bunlar burada barışırken bunlar da burada.
İlk giden yolcu giden yolcusu olur bak bunu şuna yakın bilmez yani.
Ondan sonra baktık kaptan kaçıyor.
Lena özür dilerim. Özürün kabul olmadı.
Kaptan dedim bir bakar mısın? Ne var dedi.
Özürün nasıl kabul olur?
Kaptan dedim bir tane filik alabilir miyiz? Böyle yaptı bak.
Bir dakika.
Veremem yok size bak dördüncü sınıf muamelesi yapıyor bak.
Ne yapayım?
Görüyor musun? Hemen aldım darbukayı koydum buraya. Bak ekmek teknesen tekne.
Lan ağladın, neden ağlıyorsun?
Başladım içmeye. Dedim abi kaptan ne yaptın bize?
Ne oldu ne oldu ki?
Dur be! Dur bir şey anlatıyorum burada. Hayret bir şey. Abi kaptan ne yaptın bize? Biz bir tane çok sevdik bakıyoruz güve.
İstediğim şeyleri yapacaksın ha?
Çala çala yoruldum gittim anlatacağım birazdan gene geliyor. Bir benzin alalım gelelim şimdi durayım burada.
O zaman bana dondurma.
Ay geleceğim şimdi dur anlatacağım.
Ne dondurması ya, sen hastasın. Ne hastası ya?
Ondan sonra bak dinle.
Astım hastası mı?
Deli kıçı bir dikti bu kadar.
Bak sana yine küserim.
Ama böyle dramatik sahne olmaz. Nasıl biliyor musun?
Dondurma değil de sana kek alayım.
Dökülüyor bir kadar.
<gasps> O zaman gel.
Açtım hemen torbayı. Dökülen parayı topladım Bir yandan da ağlıyorum çok dramatik sahne.
Arkadaşlar bunlar şu an bu ikisi var ya, onlar yani akraba.
Biz o saate kadar caz çalıyorduk.
Yani anladığınız kadar.
Ondan sonra sabah makamına geçtik tabii yani.
Kek yemeye gidiyoruz. Kız ne kadar seviniyorsun ki?
Bellidir benim abi yani. Çok fena olmuş yani.
En sevdiğim,
Öyle böyle değil.
Yavaş yavaş ya.
en sevdiğim.
Yukarıdan da bir tane kız bağırıyor. Çek bakıyoruz, çek bakıyoruz, bakıyoruz tabii.
İşte gider o kadar uzatmayacağım. Arkadaşlar dün ben tablet kalemi yaptım ya.
Bir tane hiç gelme şimdi bir şey anlatayım.
Onun suyu bitti. Ondan elimle oynayacağım.
Orayı anlatamam, çok erotik.
Bye.
Çok erotik bak dinle. Güven şeydeyim Hüseyin. Otoparkta geziyorum. O karnının üstünde bir tane çocuk benim kız çocuk var bot.
Seninle görüşeceğiz sonra. Seninle dostsun ama anneme söyleyeceğim seni.
O gitti o orta binmedi üstüne hiç.
O kadar abartmasan asıl.
İnsan taşıyacaktı o kadar delikanlı çocuk öleceğim ben dedi gitti öldü.
Abartacağım.
Yoksa taşıyacaktı öyle öyle. 3-8'lik gidecek ama olmadı işte. Sonra gidiyoruz böyle hep beraber böyle böyle gidiyoruz falan derken bir tane kız sesi.
Yani bugün size geleceğim.
Hazırlık çek, comeback çek.
Arkadaşlar ben bunu birinci part topuna Yusuf diye tanıtmıştım.
Çek, comeback çek, çek, çek. Çek, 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 çeksene çocuğu.
Ama öyle olmak istemedim.
Kapıya uzanmış kendi.
Dedim değiştireceğim adını, Aslan koyacağım.
Çek attı mor almış zaten böyle.
Bunun adını Zeynep koymuştum ama Zeynep diye kız olmasın dedim.
Yaptı böyle böyle gitti. Çocuk gitti. Halbuki bak ne yapacaksın? Zorda kaşık
Lena koydum.
O şey açar kemeri su da sıcağı
pozisyonunda yazsan arka
Arkadaşlar dün ben 20.
olman düşer.
bölümden 16.
Ne?
bölümde final yapacağım ya.
Soğuktadır.
Yeni bir dizideki
Soğukta
3-8'lik gidecek ama olmadı işte.
birinin adı gene
şey
Sonra gidiyoruz böyle hep beraber böyle gidiyoruz
olacak Yiğit Efe ve
suyu böyle de gider.
falan derken bir tane kız sesi.
birinin adı Nida.
Daha böyle tarafına koyarsın o trak düşer.
Comeback çek.
Anladınız.
Çek, comeback çek, çek,
Ama şu
Ha soğukta
çek.
karakteri değil yeni bölümde.
açar soğuk su kemeri su akar şeydi.
O şunu kullanacağım.
Kapıya uzanmış kendi.
Düşmez.
Mars'ı.
Sıcağı koyarsın onu düşer.
Mars.
Ama o yara var işte o şey.
Böyle gitti.
Anladınız? Ama onun adı
Çocuk gitti.
Yukarıdan o şey yara var.
Halbuki bak ne yapacaksın? Orada kaşık pozisyonunda yazsan ara karşı
Urba sonra.
birinci bölümünü izleyeceksiniz.
Ama gayet biraz teröristtir. Böyle bir anımız var.
Bu önünüz üçüncü part bu arada.
Haydi görüşürüz.
Unutmadım. Ha. Müşteriler geldi. Ne alırdınız? Kurabiye.
Benden
Ali'ye de şeyde kaldıralım.
İşte sen kurabiye ve çay ver. Kurabiye ver.
Allah.
Ne vereyim? Bu arada kurabiyeler.
Bitti çek ya.
Bunlar kurabiye mi? Olsun bari. Bir bakar mısın? Ha. Biz kurabiye istemiyoruz. Bize bir kahve getir. Tamam, 5 tane kahve getir.
71 yaşındadır sen.
Ha?
Buradaymış.
71.
Evet.
Baldız sen.
Ya odur 55'te.
Şimdi sinir olacağım. Çok sinir oldum.
Senden büyük o.
71 yaşındadır.
Kaç kişiler?
Şeker nasıl istersin evlat?
Yardım et bana be.
Yakaladı fit.
Kaç kişiler?
Ne istersen yap geçmez o.
Gizli gizli ama. Tamam.
Eser bekliyor Bülent'i.
2, 3, 4. 4 kişiler. 4 kişiler.
Rica çok istiyor.
O tutar şeylerin, damarların pelte vermez, kan sirkül etsin, iyi fenasın.
Tamam.
Evet, onu söylemiştiniz ya, bir hatırlatayım dedim.
Hayır, hayır, Mahir Kürdi'yi kendin oku. Ben Hicaz istiyorum kardeşim. Hicaz yapacaksın.
Vampir olmuş yaptım bu karı.
Alın.
Geceli çık sınıflığa gireceksin ondan. <laughs> Bile tez oydu.
Alın.
Almış belasını gari.
Ay pardon. Şu çiçeği de emreyim.
Çiçek çıkarsın.
O da şey gibidir, İbrahim gibi.
Ve geliyor sizinkiler de.
Manyak.
Şunları da oyunu ver.
Kim bilir sanırlar ne kene. Şimdi gene der birisi bize der söylemez. Geçmiş olsun.
Kimisi kısa, kimisi uzun.
Ne söyleyecekler sana geçmiş olsun.
Bu farkların sebebi nedir? Biraz anlatır mısınız? Olur tabii ki. Sabah makamıyla başlayalım. Malumunuz sabah namazında okunan ezan-ı Muhammedi'dir. Sabah namazında insanların, isterseniz bunun muhteviyatına da girelim. Yani insanlar neden ecdat sabah namazında sabah makamını tercih etmiştir?
Sizinkiler de.
Bir insanın sabah namazına kaldırıldığını düşünün. Tuna kardeşim, mesela siz sabah namazına kaldırıyorum, rast makamıyla kaldırdığımı düşünün.
Arkadaşlar ben burada kapatacağım. 4. parta gelin.
Çabuk çabuk kalk, rast makamı çok böyle çıkıcı bir makamdır.
Ne kadar kısa olacağını biliyordum.
Tuna çabuk
Bay bay.
Dünyada birinci yerde.
namaza kalk falan desem ayrıdır.
Şeyden ezandan.
Tuna.